Bunlar mı Ömer'in anne babası? Bak bak. Ne diyorsunuz siz? Ne dediniz demin? Mümtaz. Mümtaz Bey ne oluyor dedim sana? Mümtaz Bey. Mümtaz. Ne oldu diyorum sana Mümtaz Bey? Mümtaz Bey.
Gözün üstlerinde olsun.
Şu işleri burada yapma ya Ali. Hani yapman gerekiyorsa da ben görmeyeyim.
Gözünü kapa o zaman. Sürek avına çıkıyoruz farz et.
Neymiş zavallı hayvanın suçu?
Arazime girdi.
Bu bizim kumarhane işiyle mi alakalı?
Vurunca anlarız.
Dur. Gitmeden sana iyi haber. Mert haberi çıkarmış.
Bu mu iyi haber?
Ömer bize son bir kıyak yapmış.
Bir mektup var diyor burada. Mektup mu yazmış Ömer?
O mektup bizim en büyük güvencemiz Ali. Ömer'in itirafı. Kendi ağzından. Arkadaşlığın kralını yapmış bize. Ha?
Kes sesini.
Ne?
Yok, sana demedim. Niye yapmış Ömer?
Utançtan.
Niye utansın ki? O bir şey yapmadı.
Kendi yaptığın şeyden utanmazsın ki oğlum. Başkalarının senin yaptığını sandığı şeyden dolayı utanırsın. Kendinden düşün. Katil adam utanmaz. Ama utanç adamı katil yapar.
Cengiz, bildiğin yok.
Bu dersi de iyi öğrenmişsin ya.
Hangi ders o dayı? Beni seven herkesi kendimden uzaklaştırma dersi mi?
Hayatta öyle şeyler vardır ki yeğen, mutlaka yapılmaları gerek. Ama yapılması için mutlaka yalnız yapılmaları gerek. Yalnız.
Sen söyle o zaman dayı. Bu kadar şeyi bilip de yapayalnız kalmak nasıl bir şeydir?
Yeğen, yalnız kalan bir adam hiç yalnızlığından kimseye bahsedebilir mi? Ha? Hayır, bahsedemez. Yalnızlık yaşamda bir an, hep yeniden başlayan, dışından anlaşılmaz. Yalnızlık kocaman bir yalan, kovdukça kovalayan, paylaşılmaz. Yalnızlık paylaşılmaz. Paylaşılırsa yalnızlık olmaz. Şimdi gelecekler. Sıra son derste.
Dinliyorum dayı.
<laughs> Yo yo yeğen. Benim sana ders verdiğim yeri geçtik. Boynuz kulağa geçti. Çırak oldu usta. Şimdi ben seni dinliyorum. Söyle bakalım. Ne yapmam gerek usta?
Dayı.
Söyle usta, söyle. Ne yapmam gerek?
Gitmen gerek dayı.
Nedenmiş o?
Fazla girdin işe. Ali peşine düştü. Ali kokuyu aldı dayı, vazgeçmez. Bulur seni.
Beni bulursa?
Seni bulursa beni bulur.
Hmm.
Öyle yeğen.
Beni tehlikeye atmamak için ortadan kaybolman gerek dayı. Dayı, içimden bir ses boş durmayacağını söylüyor.
Yeğen, hayatta öyle şeyler var ki mutlaka yapmak gerek. Ama mutlaka yalnız yapmak gerek.
Dayı, bu senin son görüşüm değil. Anlıyor musun beni?
Verdiğimiz kanlı dersi alan gelip bize veriyor aldığı dersi. Evet, öyle. Öyle. Verdiğimiz kanlı dersi alan gelip bize veriyor aldığı dersi.
Ne diyor bu? Kendi kendine konuşuyor. Tam manyak. Korkulur bundan.
Evet. Korkulur.
Dayıya ulaştın mı? Ulaş.
Ters giden bir şey mi var?
Ya. Alıyoruz işte intikamımızı ağır ağır. Ama öyle şeyler yapıyoruz ki Kamil. Zevk alamıyorum ondan.
İstersen bugünlük bu kadar olsun. Biraz dinlen.
Yok, daha işimiz bitmedi. Merak etme. Bundan zevk alacağım.
Bu ne bu?
Golf sahası.
Ne otel çük gibi kalmış yanında. Ne anladım ben bu işten?
Çok bir şey anlamamışsın zaten sen Ali.
Bak Cengo, diyorum ki buraya bir oyun salonu çaksak. Ha?
Vay ortak. Hoş geldin. Bak çalışıyorum.
Ne haber?
İyi, buyur geç.
Cengiz'e diyordum ki bir oyun salonu. Böyle deri koltuklar. Tam racon. Prestij yani. Ha? Büyük mangoro. <laughs> Burayı falan katlar. Yani senin golf sahasından iyidir. <laughs>
Biz konuşabilir miyiz biraz?
Tabii ortak. Ne demek? Dinliyorum.
Yalnız. Sorun olur mu?
Yok canım, ne sorun olacak? Ali bize biraz izin verir misin? Vazgeçtim falan deme, topuğuna sıktırırım bak Ali'ye. Zaten hevesli.
Cengiz. Burasıyla orası var ya. Bunlar iki ayrı dünya.
Ben o iki ayrı dünyada bayağıdır top oynuyorum, merak etme sen.
Bu proje Kıbrıs'a benzemez Cengiz. Burada sürekli göz önünde olacağız. Her yaptığımızı takip edecekler. Her şey kayıtlı olacak. Her şey legal olacak.
Tabii tabii.
Lafı dolandırmayacağım Cengiz. Biz bu işi beraber yapacaksak benim bir şeylerden emin olmam lazım.
Dinliyorum.
Bu dünyayı burada bırakacağına, buradan oraya hiçbir şey götürmeyeceğine.
Ne gibi?
Kumar gibi, silah gibi, bizi kötü gösterecek, bizi aşağı çekecek, kaba saba, oraya ait olmayan adamlar gibi.
Ali gibi yani.
Uza!
Ali fırlamadır ama faydalıdır, bakma sen.
Sana eminim faydalıdır Cengiz. Bana bir faydası yok.
Vay.
Sadıktır bir kere. Güveneceğin adamdır.
Ben güvenmiyorum.
Güvenmeyeceksin tabii.
Ali için niye bu kadar ısrarlısın? Bilmem gereken bir şey var mı? İkinizin arasında.
Yok. Ama onsuz bu iş olmaz Ezel. Yani bir yerinde olacak.
Ha şöyle koçum benim. Ne oldu yarma?
Son kararım bu mu? Açıkçası ben ikimizin iyi şeyler yapacağını düşünüyordum.
Yapacağız tabii.
İkimiz Cengiz. Maydanozsuz. Sen Ali'yi aşmışsın artık. Bazen eski eşyaları bırakmak zordur bilirim.
Ulan ben senin.
Ama senle ben yukarı çıkıyoruz. Ağırlıkları atmak gerek. Bizim gittiğimiz yerde Ali gibilere yer yok.
Haklısın ama...
Cengiz, anlıyorum seni. İşle arkadaşlık karıştı mı işin zor. O yüzden bunu senin işini kolaylaştırmak için yapıyorum. Ali varsa ben yokum. Ha, eğer öyle bir ihtimal yoksa hemen söyle. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Bir şey de Cengiz. Bir şey desene Cengiz. Bir şey de. Tamam birader. Öyle olsun. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah.
Kolay gelsin.
Ben senin ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
<laughs> Tuvalette onu tahmin etmek zor değil.
Gül sen daha gül. Bir daha gelmem ben o oyuna. Beni kışkırtacaksın. Beni kötü göstereceksin. Gelmem o oyuna.
İyi. Seni çağıran yok çünkü.
Alamazsın arkadaş. Benim olanı vermem sana.
İşte sorun da orada Ali. Senin olan hiçbir şey yok çünkü.
Bir şeyi hesaba katmıyorsun ama arkadaş. Hiçbir şey olmayan adam, kaybedecek hiçbir şey olmayan adam demektir.
Senin hiçbir şeyin yok. Ama kaybedecek bir şeyin var Ali. Seninle bir derdim olsaydı Ali, en güvendiğin şeyi alırdım senden. Şimdi senden korkuyorlar ya, seni dinliyorlar. Seninle bir derdim olsaydı Ali, senin o kerpetenini alır, seni hadım ederdim. Kaybedecek tek bir şeyin var senin. Kimsenin korkmadığı, kimsenin demediği, istediğin kadar kudur, kimsenin görmediği bir Ali düşünsene. Güçsüz, aciz bir Ali. Seninle bir derdim olsaydı eğer, suratına bir bir söylerdim bunları. Yakında başına gelecekleri anlatırdım sana. Gizlice izliyormuş gibi bilirdin. Ama kılını kıpırdatamazdın Ali. Ama neyse ki seninle bir derdim yok. Rahat ol.
Kimsin lan sen?
Görmüyor musun? Ben her şeyi olan ama kaybedecek hiçbir şey olmayan bir adamım. Bundan sonra Eyşan benle birlikte. Cengiz de mutsuz. Ben de Cengiz'le mutsuzum. Otel işi çok iyi para getirecek. Cengiz çulsuz, güçsüz, gereksiz. Onu aradan çıkaracağız. Ama senin yardım etmen gerek.
Ulan ben senin.
Sen ölmedin mi lan? Seni attım ben arabadan. Ben sana oyun oynadım. Sen değil. Ben sana oyun oynamadım mı? Hepsi... Her şey mi oyun? Her şey mi oyun? Ne istiyorsun?
Biliyorum çok fazla şey oluyor. Hepsini aynı anda düşünmekte zorlanıyorsun. Anlıyorum. O yüzden de senin işini bir kolaylaştırayım. Senin de yardımınla Cengiz'i hayatımızdan çıkarıyoruz. Kızıyormuş gibi davranma. Sen de çok bayılmıyorsun bu adama.
Bayılmak başka, kuyusunu kazmak başka. Bir daha yapar mıyım? Bahar'a ne derim lan? Namussuz herif. Hiç mi düşünmedin Bahar'ı?
Düşündüm. Sen de bir düşün. Bu işi yaparsan kalbi kırılmış bir Bahar'ın doğru yönlendirmeyle Ali abisinin yanına koştuğu anı düşün.
Kimsin lan sen? Nasıl bir adam yapar senin yaptığını?
Senin hayatta en çok istediğin şeyi bilen bir adam. Geldik. Ne duruyorsun? Niye gitmiyorsun?
İyi akşamlar. Eyşan Atay diye biri var mı otelde kalan? Yok tabii, o kadar da.
Evet efendim var. Aramak ister miydiniz?
Yok, sürpriz olsun. Kaç numara?
Misafirlerimizin oda numaralarını
Anahtar.
2015.
Teşekkürler.
Ezel, acil durum.
Sürpriz! <laughs> Kusura bakma ortak. Seni biraz korkuttuk. Ama parkta Eyşan'a rastlayınca... Sen de çok üzgündün be abi. Sana hoş bir oyun oynayalım dedik. Değil mi Ali? Anlatsana sen de.
Ha evet, Ezel aradı. Adamın evlilik yıl dönümü sürpriz yapalım dedi.
Oyun muydu yani?
Seni arayıp Eyşan'ı şu otelde görmüşler diyecektim ama... Sen bizden hızlı çıktın. Şşş! Kızmadın değil mi?
Eyşan.
Ben gerçekten bir şey yapıyor olsam sevgili kocacığım, etrafı öyle dağınık bırakır mıyım?
İyi bilmem. Belki de büyük bir hevesle gidiyorsan.
Ya da sana bir oyun yapıyorsam. Ama sen de hak ettin. Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun kocacığım.
Ama yani ben sana hiçbir şey alamadım bile.
Titreme Cengiz. Korkacak bir şey yok bak. Arkadaşlarımız burada.
<laughs> Cidden ha. Cidden ya bir tanesiniz siz, bir tanesiniz. <laughs> Tonla borcum olsun, sizin gibi arkadaşlarım olsun ha benim. <laughs>
Dur lan dur Sakar dur. Dur.
Dudağını sil Cengiz. <laughs>
Hadi ben sizi geçireyim artık.
Tamam.
Geçmişin öcünü almak zordur yeğen. Geçmişle hesaplaşmak neredeyse imkansızdır. Ama bir kere niyetlendiysen o dağa tırmanmaya, sırf kendinin değil, düşmanlarının da deşeceksin geçmişlerini.